Selamlar. Size bugün kanepeden sesleniyorum. Biraz çalışıyorum, biraz takılıyorum. Masam hemen karşımda ama ben bugün yayılmayı seçtim. Neden? Çünkü bugün benim reglimin ilk günü. Ve ben reglimin ilk gününde dinlenmeye ihtiyaç duyan bir kadın olarak kendime bu konforu sağlayabildim. Ama Türkiye'de milyonlarca kadın benim şu an yaşadığım konforu yaşayamıyor. Bırakın konfor yaşamayı, kadınlığıyla ilgili herhangi bir doğal durumdan dolayı işini, kariyerini kaybetme riskiyle bunun stresi altında çalışıyor ya da bazıları zaten kaybediyor. Bunun en çarpıcı örneklerinden birini biz Türkiye'nin gözü önünde, üstelik aile yılını karşılarken sene başında gördük. Gamze Durmuş Pakkan, Türkiye'nin gelecek vadeden hakemlerinden biriyken, elit olmasına FIFA'da ramak kalmışken hamile kaldıktan sonra FIFA listesinden çıkartıldı. Yani bir kadın Türkiye'de kadınlığından dolayı anne olmak istediği için kariyeriyle cezalandırıldı. Bu bizim bildiğimiz bir isim. Benim de haberini takip ettiğim için yakından tanıdığım bir vakaydı ama isimsiz, bilinmeden yaşanmış nice hikaye var. Ya da bunun stresiyle kadınlığını ve işini birlikte yürütmek zorunda kalan milyonlarca kadın var Türkiye'de. Ben ise çok küçük bir azınlık olduğumu bilerek çalışmaya devam ediyorum.